Senelerdir hizmet ettim dergaha, gidiyorum, geri dönmem bir daha. Çile çektim bu dünyada, vallaha, vallaha. Dünya yalanmış dostlar, kime ne diyeyim? Dünya yalanmış dostlar, kime ne diyeyim? Yılandı dağ, Tecer dağın eteği, yeşeriyor mor goluyun otağı. Papur der ki, papur der ki, koç yiğidin yatağı. Aldı yoldaşımı, kime ne diyeyim? Dostlar, canlar, kime ne diyeyim? Abdullah Papur abimizi saygıyla, rahmetle anıyoruz. Mekanın cennet olsun diyoruz. Eyvallah. Kapattın mı canım benim?